iki bin yirmi K P S S hazırlık süreci tüm hızıyla devam ediyoruz. Mart ayındayız. Mart ayı bizim için çok önemli. Mart ayında öğrencilerimizin artık şu ana kadar yapmış olduğu çalışmaların, e, karşılığını alma dönemi. Tabii bunun için bizim sürekli bahsetmiş olduğumuz bir durum söz konusu. Süreklilik, süreklilik, süreklilik. Evet, yani çok ders çalışanlar değil, doğru ve sürekli çalışanların verim aldığı bir süreç yine Mart ayında da karşımıza çıkıyor. Mart ayını çok iyi değerlendiren, e, K P S S adayları kalan zaman dilimini, yani Nisan'da, Mayıs'ta, Haziran'da ve Temmuz ayının on dokuzuna kadar devam eden süreçte inanılmaz derecede verim alarak sürekli artan bir çıta ile devam edecekler. Mart ayında Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır misali kararsızlık ve tedirginlikleri devam eden, çalışma stratejileri yanlış olan arkadaşlarımız ise arkadaşlarım, e, Mart'tan sonraki süreçte bir hayli sıkıntıya düşecekler. Şimdi bugün size birkaç şeyden bahsedeceğim ve bunlardan birincisi deneme sınavı. Deneme sınavıyla ilgili bir örnekten bahsedeceğim. Geçmiş haftalarda bir öğrencimizle yaşadığımız bir diyaloğu sizlerin verim alacağı şekilde sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdi Melek isimli öğrencimiz bizim ön lisans öğrencimizdi. iki bin on sekiz yaz kursunda bizimle beraberdi ve Melek arkadaşımız yetmiş civarı bir puan aldı. Tabii ön lisans adaylarımızın büyük bir çoğunluğunun yüksek puan aldığını görünce bıkmadı, pes etmedi, kaldığı yerden devam etmek istedi. Biz iki bin on dokuz yılında Melek'le şöyle bir çalışma yaptık. Melek D G S kursumuza kaydolmuştu. Çünkü Türkçe matematik çok önemliydi. Türkçe matematikle ilgili ön lisans adaylarının büyük bir çoğunluğunun eksikliği vardı. En azından iki bin yirmi K P S S hazırlık süreci öncesinde bir altyapı oluşturacaktı veya öğrendiklerinden kopmamış olacaktı. Ee, tabii geçenlerde bu yıl tabii yine kursumuzda öğrenci olduğu için biz konuları da belli bir aşamaya getirdiğimiz için bana bir mesaj geldi. Hocam, netlerim şu anda geçen yıl yaptığım sınavdaki netlerle aynı, aşağı yukarı aynı puanı alıyorum. Acaba ben hiçbir mesafe kat etmedim mi diye, e, bir serzenişte bulunup üzüldü. Biz de kendisine, e, geçen yılki sınav tarihini hatırlattık. Biliyorsunuz K P S S sınavı ön lisanslar için Ekim ayında yaklaşık olarak yedi ayı vardı. yedi ay öncesinde geçen yıl almış olduğu puana ve netlere ulaşmışsa tedirgin olacağı, sorun çıkartacağı herhangi bir durum söz konusu değil. Birkaç gün sonra kendisini motive ettikten sonra Melek arkadaşımız evde deneme çözdüğünde seksen beş ve üzeri bir net yakalamıştı.
O zaman da çok mutlu olup bu mutluluğunu benimle paylaştı. Ve ben Melek'e bir tek cümle söyledim. Bugünkü videonun esas amacı budur. Dolaylandırıp döndürüp anlattığımız şeylerin esası bu cümledir. Deneme sınavlarında netleriniz, deneme sınavlarında netleriniz düşük geldiğinde üzülmeyin. Deneme sınavlarında netleriniz yüksek olduğunda da çok sevinmeyin. Arkadaşlar, deneme sınavları en nihayetinde sizin belli bir periyot aralığıyla çalışmış olduğunuz kısımların bir anlamda idmanı, bir anlamda hazırlık maçı gibi düşünün. Dolayısıyla deneme sınavlarından kötü aldığınız zaman üzülmeyin. Aksine eksik bıraktığınız yerler ortaya çıkmıştır. Aksine tekrar etmeniz gerektiğini size mesaj olarak bildiriyor. Deneme sınavlarınız iyi geldiğinde efendim çok sevinmeyin. Niye? Bu defa hedef ve çıtanızı bir üste çıkartmanız gerekiyor. Konulara nasıl çalışmanız gerektiğiyle ilgili kendinizi çek etmenizi sağlıyor. Ee, her anlamda eksiklerinizi tamamlamak için deneme sınavları çok önemli ki ben daha önce geçmiş videolarımda da bahsetmeye çalıştım. Deneme sınavlarından korkan, deneme sınavlarına girmeyen, bakın ister kursa gitsin, ister evde hazırlansın, ne yaparsa yapsın öğrenci deneme sınavlarında bir kurstan hizmet almalı. Anlatabiliyor muyum? Yani mutlaka deneme sınavlarına kurs ortamında girmeli. Bu evde deneme çözmesin anlamına gelmiyor. Farklı yayınların deneme sınavlarını çözerek de bilgi ve çalışma stratejilerini analiz etme raporu sunacak o kendisine. Yani bildikleri neler, unuttukları neler, acaba çalışırken eksik bıraktıkları neler, bunların hepsini değerlendirme şansı yakalayacak. O zaman kursa gidiyorsanız da gitmiyorsanız da deneme sınavlarına mutlaka girmek zorundasınız. Nereden biliyoruz? Yaklaşık olarak bizim e, kursumuzda belli bir adet öğrenci var. Bunların düzenli deneme sınava girenleri üçte ikisi, üçte biri. Yani kursun tüm öğrencileri deneme sınavlarına girmiyor. Korktuğu için, konuları bitirmediği için. Özellikle şu cümle çok zehirlidir. Deneme sınavlarıma konularımı bitirip gireyim. Hayır arkadaşlar, bu şekilde verim alamazsınız. Her girdiğiniz deneme sınavı sizin için çalışma değerlendirmesi, çalışma stratejisi olarak devam edecektir. Deneme sıklığı önemlidir burada. Otur şimdi altmış net yapan bir öğrenci her gün bir tane deneme sınavı çözsün. Yanlış. Hiç çözmesin. Yanlış. O zaman bunların sıklıkları önemli. Aralıklarına dikkat edelim. Konularımız bitmeye başladıkça deneme sınavı çözme sayılarımızı da ayarlayalım. Artık herkes haftada bir tane deneme sınavı çözmeli ve deneme sınavlarına mutlaka kurs ortamında en az bir tanesine katılmalı.
Konularını daha fazla bitirenlere biz üç veya dört deneme çözün diyoruz. Ağırlıklı olarak ön lisans ve sadece lisansta hazırlanan arkadaşlar için bu biraz daha önemli. Öğretmenlik grupları için ise deneme korkusu, deneme kaygısı olmadan gittikleri kurslarda hangi tarih aralıklarında deneme sınavları yapılıyorsa onlara düzenli girmeleri kendileri için yeterlidir. Çünkü öğretmen adayının yükü fazladır. Genel kültür, genel yetenek eğitim, e, öğretmenlik alan bilgisi testi olmak üzere toplam iki yüz yetmiş beş sorudan sorumlu olduğu için diğer arkadaşlar kadar konuyu rahat bitiremiyorlar. Günün özü sözü şu arkadaşlar, bunu asla aklımızdan çıkartmıyoruz. Deneme sınavında netlerimiz düşünce üzülme, yüksek gelince çok sevinme. Deneme sınavları sadece analiz raporu verecektir. Kendimizi çek etmemizi sağlayacaktır. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Videolarımız faydalı oluyorsa sizlere, paylaşmamızı istediğiniz konular varsa bunları videoların altında yorum yapın. Bir sonraki videolara sizin görüşlerinize ve önerilerinize göre çekmeye çalışacağız. En nihayetinde biz mutfaktayız. Bunu asla unutmayın. Kendinize iyi bakın.